Arkadaşlar hepinize selamlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Ink Game'de bu şekilde özel güçler mevcut ve bu özel güçler oyunu kazanmanızda yardımcı oluyor. Peki ya bu güçler olmadan oyunu oynamaya çalışsaydık? Evet arkadaşlar, oyuna geçtik şu anda. Hemen abi gardiyan olmayacağız bugün. Arkadaşlar şu anda güçsüz sunucuda değilim. İnsanların güçleri var. Çünkü abi güçsüz sunucuya girdiğimde hani bayağı bir bekledim. Bir on on beş dakika falan bekledim. Ama sunucu dolmuyor yani. Büyük ihtimal insanlar oynamıyor çok fazla. Ve bu yüzden de arkadaşlar normal sunucudayız şu anda. Ama gördüğünüz gibi ben hiçbir şekilde güç takmadım. Yani diğer insanların güçleri var ama benim gücüm olmayacak. Hemen oyun başlasın arkadaşlar. Şunu da geçelim. Arkadaşlar vallahi çok uzun zamandır da güçsüz oynamadım oyunu. İlk başladığımda falan güçsüz oynadım diye hatırlıyorum. Onun dışı hiçbir zaman yani gücümü çıkarmadım. Bugün sizlerle beraber deneyimlemiş olacağız hem de. Abi yerde bandaj buldum bak. Yemin ederim güç kullanmadım, bir şey yapmadım. Yerde buldum. Saymıyorum o yüzden. Evet şimdi arkadaşlar hemen şuraya girelim. Bu arada dash basmam falan da yasak olmayacak arkadaşlar. Çünkü dash'i güçten saymıyor biliyorsunuz ki. Evet hemen kapılar açılsın abi. Vallahi umarım sunucuda mitikli adamlar falan yoktur. Çünkü mitikli adamlara karşı hiçbir şey yapamam gücüm olmadan. O yüzden biraz sıkıntı olabilir abi. Bak ben şu boş olan yerden, hatta şuradan gideceğim. Hadi abi geçin şunu ya. Evet oyun başladı arkadaşlar, hemen gidelim. Hop şu adam vuruldu yanımdaki. Kumu alacağım bu arada. Aa vuruldum vuruldum. Yanlışlıkla vuruldum. Şu adamı ittireceğim abi ben. Kanka seni bir itelim şöyle. Vallahi çok da iyi vuruldun. Abi benden uzak durun da. Ben şurada bir tane bandaj basacağım. Çünkü koşamıyorum vurulduğum için. Evet hemen gidelim arkadaşlar. Şu adamı da itmeye çalışacağım arkadaşlar yanıma gelirse. Ama hayır işareti yapıyor adam. O yüzden hiç karışmayacağım. Ben oyunu bitirmeye odaklanıyorum arkadaşlar. Yani birisi bana sataşmadığı sürece birisine dalmayacağım. Abi tam geçiyordum. Kırmızı verdi ya. Vallahi tam geçiyordum. Evet oyunu tamamladık arkadaşlar. Abi şu adamı ittirebilirsek. Ama çok şeye gitti. İttiremedim yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlarda Phantom Step var. Bende hiçbir şey yok yani. Normal dash dışında hiçbir şeyim yok. O yüzden bayağı bir zorlayabilir beni. Ama zorlayacağını da fazla düşünmüyorum. Çünkü zaten oyunu iyi oynuyorsan güce gerek yoktur. Bak şu adamı itebilirsek kanka. Şöyle ikili ittim hatta. Çok daha iyi oldu. Şöyle bir de kum atalım kanka. Oğlum öleceksin sen bak. Harbiden öleceksin sen. Bayağı bir ittiler adamı. Şu gelenleri de itebilirsek çok iyi olacak. Şöyle üçünüzü de itsem. Ama adam bandaj basıyor. Vallahi bir sürü medik var arkadaşlar. Keşke ben de medik olsam. Yani canım azaldığında hiçbir şey yapamayacağım. Bir tek beni o zorlayabilir. Ama yerden bandaj alırsam benim için bir sorun olmaz. O yüzden bandaj bulduğumda almaya çalışacağım yerden. Abi itemedim. Boşluğu itiyorum ya. Şu itmeyi de adam akıllı kullanamıyorum arkadaşlar. Abi ben chat'e yazacağım bandaj diye. Belki birisi verir. Vallahi bir şansımızı deneyelim. Verecek birisi varsa çok iyi olur. Yok mu? Galiba yok aynen. Bu arada arkadaşlar serverda yirmi yedi kişiyiz şu an. Bayağı bir kişi ölmüş. Hemen ben şöyle winlere bakacağım. kırk bir var, elli altı var, altmış sekiz var bak. Onun dışında pek de fazla winli birisi yok. Sıfırlar var, üçler var. Yani en yüksek altmış sekiz şu anda sunucuda. Bu arada win'i gizli hiç kimse yok. Yani ben hariç hiç kimse yok. O yüzden belki bu oyun kazanabiliriz yani. Kazanabilirsek çok iyi olur harbiden. Arkadaşlar video devam etmeden önce sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum.
Eğer Robux ihtiyacınız olursa Roblox kapalı olsa bile hesap nokta com nokta tr sitesinden anında Robux'larınızı alabilir ve oyun içerisinde kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşlar şu an deneme olarak yüz Robux satın alıyorum. Evet, şu anda satın aldık. Hemen ürüne git diyorum ve burada ürünün detaylarında bu kodu kopyalıyoruz arkadaşlar. Ve Roblox'a gelip Redeem Roblox kod deyip kodu buraya yapıştırıyoruz ve Redeem'e basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yüz Robux almamıza rağmen hesaba üç yüz Robux geldi. Ya da eğer isterseniz sağ üstte çekilişler kısmından ücretsiz çekilişlere katılım sağlayarak bedava ödüller kazanabilirsiniz. Sizler de açıklamada veya yorumlarda bulunan referans linkimle kayıt olarak bana destek sağlayabilirsiniz. Hadi videoya devam edelim. Abi bandaj vallahi aldım arkadaşlar. Aldım, yerden bandaj aldım. Çok iyi abi, çok iyi. Bu şekilde arkadaşlar yerden eşya ala ala vallahi çok iyi olur. Hemen fotoğrafımı çektireceğim abi. Abi şuraya girebilirsem ben çok iyi. Hemen çektirelim. Ve Dalgona'ya gidelim arkadaşlar. Dalgona'da eğleneceğimi sanmıyorum. Zaten Dalgona'da eğlenmedim daha önce. Bir yeni başladığımda falan eğlenmiştim. Birkaç kere. O da Mona Lisa gelince falan oldu yani. Arkadaşlar şöyle iyice bakıyorum hani yere bir şey atan olursa diye. Ne bileyim en azından silah atarlar, bomba atarlar, bir şey atarlar. Almak için iyice bakıyorum. Ama vallahi bir şey atan yok şu anda. Neyse hemen oyun başladı arkadaşlar. Hemen şekil tahmini olarak üçgen. Bak üçgen gelecek. Üçgen gelmezse ben bu tahmin işini bırakıyorum arkadaşlar. Yani çok pis üçgen diye düşündüm. Gördüğünüz gibi geldi üçgen. Abi şöyle bakmak istiyorum, Mona Lisa var mı? Şuradaki adamda Sackboy vardı bir tane. Hemen şunu yapalım. Hop kırmayalım da. Şöyle yapalım şunu arkadaşlar. Şimdi bir şöyle bakmak istiyorum. Burada bir tane Sackboy var. Burada da bir tane Sackboy var. Ee, Mona Lisa var mı? Mona Lisa yok arkadaşlar. Evet. Mona Lisa yok sunucuda. Şu adam da Sackboy yapabilirse iyi olur yani. Adamı izliyoruz şu anda ve yaptı. Evet yaptı adam. Abi kaç saattir daire yapıyorsun? Yani tamam yaptın sen de. Tek şu kaldı. Bu da şemsiye yapıyor. Abi bak yere bir şey attı adam. Silah attı, alamadım ya. Abi o silah falan alabilirsek çok iyi olur arkadaşlar. Bak ben bu adamı unutmayacağım. Köpek balıklı gözlüklü bir tane adam. Abi bak gene bir şey attı. Ben bu adama iyice bakacağım arkadaşlar. Yere bir şeyler atarsa almaya çalışacağım. Hatta şöyle itmeyi ben ikiye alayım. Daha rahat olsun. Yere bir şey attığı an... Abi çok geç kaldım. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben şişe almayı düşünüyorum. Çünkü medik olmadığım için canımı doldurabileceğim bir şey yok. En azından sodayla falan canımı doldururum diye düşünüyorum. O yüzden şişe alacağım arkadaşlar. Kanka sizi şöyle bir itsek. Şuradan alsam hadi al al ver. Abi versene. Heh verdi. Hemen alalım arkadaşlar yemekleri. Bu yemekler bayağı bir lazım olacak bana. Arkadaşlar adam şurada bu arada. Bak gene bomba attı abi. Ben hiçbir zaman yetişemiyorum ya. Bak bombayı fırlattı şu anda. Abi size şöyle bir dalalım kanka. Seni şöyle vuralım yerden yere. Oo Black Flash yedi bir de. Öldür kanka onu, öldür. Öldür adamı. Kaçamazsın kanka. Kaçışın yok senin. Şöyle vursam. Vurdum. Öldü mü? Öldü. Sen de öleceksin kanka.
Ben ölmem yalnız. Ona dikkat et de. Hop şöyle vurduk. Şişenin hitbox'ı daha mı küçük acaba arkadaşlar? Yani çok zor vuruyorum. Şişede böyle değildi. Çatalla pardon. Adamın canı çok az. Vursam şöyle aynen komboyu da yapıştırdık. Öldün mü? Öldü arkadaşlar. Öldü. Çok iyi. Öldü de benim canım bayağı bir azaldı. O yüzden burada bekleyeceğim. Yani en azından bir canım dolana kadar falan. Burada tuvalette bekleyeceğim ben. Bu arada burada da P-Bird var abi. Bunu aldım ben önceden. Şimdi abi gardiyanlar gelsin mi? Daha iyi olur. Hatta ben şöyle asansöre gireyim. Kendim boş yere riske atmayayım abi. Kapan kanka. Abi birisi geldi. Bak Batman. Keserim seni bak. Abi Batman içeride kaldı. Geldi Batman. Bak Batman keserim seni oğlum. Keserim harbi diyorum keserim. Oo, fena vurdu Batman. Fena vuruyorlar. Şöyle vursak. Abi canım çok az. Canım çok az kaç. Vallahi insanlara vuracağız diye ölmeyeyim şimdi. Baştan gelemem o kadar. Lights Out'u bitirdik arkadaşlar. İki kişi falan eledim galiba toplam. Şimdi hemen oylamamızı yapalım. Oylamada hemen X'e basalım bu arada. Abi ne olsam ben yirmi kişiyle ben... Ben Seeker olacağım arkadaşlar. Çünkü lobideki çoğu kişi noob şu anda. Şunları saymazsak yani hepsi sıfır neredeyse. O yüzden Seeker olmak istiyorum. Ve büyük ihtimalle çoğu kişi de çıkışı bilmiyordur arkadaşlar. Çünkü winleri çok az adamların. Yani ben sıfır windeyken Hide and Seek'te çıkış diye bir şey bilmiyordum. Abi ben Hider oldum. Değişecek var mı? Muhammed gel değişelim. Değiş kanka. Eyvallah Muhammed. Muhammed'le değiştik arkadaşlar. Vallahi normalde Hider olurdum da adamların winleri az diye kill alabileceğimi düşünüyorum. Umarım da alırız. Faillemeyelim yani şimdi. Bak burada da birisi değişti abi takım. Evet hemen şu animasyonda geçelim arkadaşlar. Abi daha animasyon izleyeceğiz ya. Ya mavilere saklanması için süre falan veriyorlar da adamlar çıkışı buluyor yani. Kaç aydır? dokuz. Çok iyi çok iyi. Vallahi dokuz kişiyle rahat alırız. Ya bu adamın tipi ne böyle ya? Biraz korkunç. Vallahi arkadaşlar bence çıkışı bulamadılar. Çünkü adamların winleri aşırı az. Buldularsa bittik zaten. Yok bulamamışlar. Bak şurada birisi var, gördüm onu. Kanka sen kaçamayacaksın. Coin flipli adam. Kaçam... Oo. Şöyle bak Muhammed'e vurdum. Takım değiştiğimiz adam. Muhammed seni keseceğim kusura bakma. Abi Muhammed'i öldürün. Muhammed hangisi? Öldür kanka onu öldür. Kimse o. Ha, Muhammed burada. Muhammed burada. Muhammed kaçma. Muhammed. Muhammed öldü arkadaşlar. Vallahi adam adam Seeker'dı. Ben de takım değişti ve sonucunda öldü yani. Yazık oldu arkadaşlar adama. Neyse ben hemen bakmaya devam edeceğim. Çünkü çıkışı bulamadıkları için map'te bayağı bir kişi var. Ha bak. Oo bayağı bir kişi var burada. Şunu kovalayacağım arkadaşlar. Şöyle vursak. Ya kanka. Ya kanka. Gel buraya gel. Abi ya. Fena fakeliyor. Ama bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Yani kaçışın yok senin. Hop şöyle önüne geçsem abi nasıl vuramadım. Şöyle geçsem ya kanka imkanı yok bu arada. Hafiften bir de oyun kasıyor arkadaşlar. Niye olduğunu anlamadım. Vurdum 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 vurdum. Şöyle bir daha vurdum. Kanka sen öldün ya. Vallahi senin kaçman biraz zor bu canla. Geliyorum peşinden. Nereye girdi abi? Şuradan girdi. Ee, nereden gitti? Kapıyı kapadı. Nerede abi? Şöyle gittiyse kaybetmeyelim abi adamı. Kaybettim arkadaşlar. O diğerleri bulursa bulur. Ben kaybettim çünkü. Aa burada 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 burada. Kanka seni bir öldürebilsek ya. Maç boyu kaçtın sen, çok yaşadın. Senin bir eğlenmen gerekiyor artık.
Ha bak burada birisi daha var. En azından bunu keselim abi. Sayımız azalsın yani. Abi kessenize şunu. Kaç kişi bir tane adamı yakalayamıyoruz. Vur. Çok iyisin, çok iyi. Ya yok böyle bir şey. Arkadaşlar o da kaçtı bu arada. Göremedim. Neyse hemen oyunu geçtik çok iyi bir şekilde. Abi şu adamın canına baksanıza. Bu canla nasıl yaşadın sen? Vallahi helal olsun. Adamın canına bakın. Arkadaşlar bu arada on beş kişi kaldık şu anda. Abi on beşten on üçe düştük. Nasıl oldu bilmiyorum. Ama on üç kişi kaldık. Vallahi bence çok iyi ilerliyorum şu an arkadaşlar. Yani güç kullanmadan buraya kadar gelebildim. Bir de bandajım daha duruyor yani. Bandajı da kullanmadım. Şu an bayağı bir can yenilemek için eşyalarım var arkadaşlar. Yani canım azalırsa çok rahat olacak benim için. Abi ben Glass Bridge'e basıyorum. Çünkü biraz birileri elensin yani. Abi sekize sekiz bitti oylama. Yani berabere. Ne seçildi bilmiyorum. Umarım Glass Bridge seçilmiştir. Yani birileri daha elensin. Bu arada burada birisi öldü arkadaşlar. on ikiye düştük. Şimdi bakalım hangi oyun gelmiş. Umarım Glass Bridge'tir. Yani en azından biraz daha azalmamızı istiyorum. Ne geldi abi? Çok iyi. Glass Bridge geldi. Çok iyi. Hemen girelim. O zaman arkadaşlar demek ki berabere bitince Glass Bridge geliyor. Çünkü Tug of War'la Hide and Seek oylamasında da berabere bitince Hide and Seek kazanıyordu galiba. Bunda da aynı mantık. Neyse hemen bir oyun başlasın arkadaşlar. Ya rahat yaparlar zaten. Birisi aura farmlamak için koşsa abi çok rahat bir şekilde bitiririz. Evet arkadaşlar oyun başladı. Bu camlar doğru zaten abi ikisi de. Şimdi ya birisi atlayacak ya da buğulanmasını bekleyeceğiz. Pek atlayacaklarını sanmıyorum aslında. Çünkü genelde atlamıyorlar Glass Bridge'de. Abi atladı birisi. Birisi atladı. Helal olsun. Vallahi yürek ister. Gene atladı abi adam. Gene atladı. Helalsin. Bu zaten şey abi, buna da gelin. Abi birisi buğulu cama atladı. Vallahi kötü oldu. Bu arada arkadaşlar yaptık hemen. Sadece bir kişi öldü arkadaşlar. O da gözümün önünde düştü zaten. Vallahi adama yazık oldu ya. Bütün herkes güzel bir şekilde geçti abi. Adam çok boş yere aşağı düştü yani. Neyse on bir kişiyle şimdi Mingle'a gideceğiz arkadaşlar. Abi Mingle'la güzel bir şekilde geçip hemen oyunu kazanmak istiyorum. Hem zaten winler az bir sunucudayız. Bu arada hemen O'ya basıyorum abi. Hayır rebel yapmayalım. Allah için rebel yapmayalım. Rebel yapmayalım. Hayır. Abi ne rebeli? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Olmayacak böyle. Ben baştan gireyim en iyisi. Ya normal sunucuda niye rebel seçiyorlar anlamıyorum abi. Evet arkadaşlar tekrardan geldim başka bir oyundan. Deminki elde rebeli seçtiler abi normal bir sunucuda. Bu sefer inşallah O'yu seçerler. O'ya bastım tekrar. Evet bu sefer herkes O'ya bastı. Ama bu seferki sunucu daha bir şey arkadaşlar. Yani daha bir tehlikeli. Çünkü şöyle binlere bakarsak otuz üç var, yirmi dört var, seksen yedi var, yüz bir var. Vallahi yüz bir ile seksen yedi biraz zorlayabilir. Ama onun dışında alabiliriz yani. Evet o seçildi arkadaşlar. Hemen şunu da geçip Mingle'a gidelim. Vallahi arkadaşlar Rebel'i seçiyorlar normal sunucuda. Bana boş yere iş çıkarıyorlar. Yani Rebel yapmak istiyorsanız hardcore'a gidin abi. O kadar zor bir şey değil. Neyse hemen Mingle'a gidelim arkadaşlar. Abi bu arada kaç kişiyiz ona bakmadım. on bir kişiyiz arkadaşlar. on bir. Önceki elde on iki idik galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Abi bu arada yine birisinden bandaj aldım bak. Şimdi bandaj attı birisi. Sağ olsun. Evet oyun başlasın abi. Başladı mı? Başladı mı? Başladı.
Evet arkadaşlar, umarım böyle dört beş falan demez. Ki diyeceğini de düşünmüyorum, o kadar fazla değiliz. Ama yine dört falan vermezse çok iyi olur. Kaç vereceksin abi? bir. Çok iyi. Ben en son gireceğim abi. Beni boğmaya çalışırlarsa falan diye en son gireceğim arkadaşlar. Sürenin bitmesini bekliyorum şu anda. Gördüğünüz gibi millet birbirini boğmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani o yüzden en son bekliyorum. Abi şu an yakınımda birisi yokken hemen kapattım kapıyı. Çok güzel. Şöyle bakmak istiyorum, birileri ölüyor mu? Abi birileri öldü mü bilmiyorum. Bakalım birisi eğlenecek mi? Kimse eğlenmedi abi, evet. Herkes hayatta kaldı arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimal iki falan diyecek. Yok gene bir. Oğlum bir verirse eğlenmeyiz ki. Ben yine en sona kadar bekliyorum. Çünkü boş yere kendimi riske atmak istemiyorum arkadaşlar. Hop bak, beni boğulacaktı adam, boğamadı. Neyse ben gireyim hemen arkadaşlar. Kapat kanka. Kimle konuşuyorum ben ya? Umarım birisi en azından boğulur da. Bu arada birisi öldü. Evet, birisini boğdular. Abi şimdi iki diyecek büyük ihtimal. Ya iki ya üç. iki. Gelsin kanka biri. Gelsin benimle. Kapat. Çok iyisin. Çok iyi. Godzilla ile beraber girdik arkadaşlar. Umarım beni boğmaya falan çalışmaz. Şöyle bir bakmak istiyorum abi. Giremeyen var mı? Ama galiba yok. Birisi görünmüyor çünkü map'te. Bu arada arkadaşlar süre geçince şu adamı boğacağım ben. En azından birileri elenmiş olsun yani. Şu kapılar kapansın. Kapan. Kanka seni boğuyorum. Hiç kusura bakma. Hop hop. Öldü mü? Ölmedi abi. Evet, ölmedi adam. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimal üç diyecek. Kaç abi? Evet üç. Gelin arkadaşlar kapat. Fazla olduk, fazla olduk. Boğuyorum abi şunu. Bizim adam boğuyorum. Ölmedi, ölmedi. Birisi alsın. Abi yanlış aldınız. Ben de seni alayım. Abi o beni aldı, o beni aldı. Boğamazsın ki. Öleceğiz. Öldük. Vallahi öldük. İt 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 it. Ç abi. Öldük arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ya ölmedik mi? Niye ölmedik? Öldük. Abi vallahi anlamıyorum bu insanları arkadaşlar. Boş yere gene öldüm yani Mingle'da. Mingle'da hiçbir zaman da sağ çıkamıyorum zaten. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Videodan keyif aldıysanız abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.